Well, good evening, ladies and gentlemen. Good evening. Welcome to a very special session this evening where I will be doing something which I have not done for six years, which is a remake of one of the most powerful training videos ever brought to you by the V, called the Eight Basic Building Blocks. Now, I first shot this video six years ago, all right, and over the past six years, a lot of things have changed in our company, in our organization, in the global network marketing market, in the way things are done today.
sekiz tuğla eğitim videosunu altı yıl önce çekmiştim ve bu altı sene içerisinde bizim şirkette, organizasyonumuzda ve network marketing endüstrisinde birçok şey değişti.
So we're calling this video, all right, very beautifully put, okay, the eight basic building blocks rebuilt.
Dolayısıyla biz bu videoyu çok orijinal bir isimle isimlendirdik. sekiz temel tuğla. Yenilenmiş.
Now, over the past eight years of building this business with QuestNet, especially the V, okay, I realized that a lot of people have not enough basic foundation knowledge before they go out and start networking.
Son sekiz sene içerisinde bu ticareti yaparken QuestNet'le ve özellikle The V ile anladım ki birçok insan network'e başlamadan önce gereken temel bilgilere sahip değiller.
They presume they know a lot, okay?
Çok şey bildiklerini zannediyorlar.
They read a lot of books without consulting people.
Kimseye danışmadan birçok kitap okuyorlar.
That means they just pick up any book and read and suddenly feel they know network marketing.
Neredeyse önlerine çıkan her kitabı alıp okuyorlar ve network marketing hakkında her şeyi öğrendiklerini düşünüyorlar.
Over the past eight years, I realized that there's no need for a networker to understand anything beyond the basic foundation of network marketing.
Son sekiz senede şunu anladım ki bir networker'ın network marketingi oluşturan temel şeyler dışında bir şeyler bilmesine ihtiyaç yoktur.
All right? And I'm telling you, my theme for training today, all right, and the future is back to the basics.
Benim takımım yaptığı eğitimlerde eskiye dönerek bu gereken temelleri öğretmektedir.
And the eight basic building blocks have been used all over the world, from Iceland to Iran to South Africa to Teluk Intan, Malaysia.
Sekiz tuğla dünyanın her yerinde, İzlanda'dan tutun İran'a, Güney Afrika'dan Telo, Intan Malezya'ya kadar öğretilmektedir.
All right? It's something you put into your D V D You watch, and immediately a brand new person can understand what he needs to do before he starts.
Sekiz tuğla öyle bir eğitimdir ki Yeni bu ticarete başlamış bir insan bu videoyu izledikten sonra bu ticarete başlamadan önce neler yapması gerektiğini net bir şekilde anlamaktadır.
Now, the rule of the eight basic building blocks is basically something which anyone
Sekiz tuğlanın özelliği, herkesin onu izleyip öğrendikten sonra hemen gidip başkasına bunu aktarabilecek kadar sade olmasıdır.
can learn and teach almost immediately.
Sizin doktora derecesine sahip olmanızı gerektirmiyor.
Doesn't require you to have a P H D, doesn't require you to be any more intelligent than me, and I'm not very intelligent, all right?
Benden daha zeki olmanızı da gerektirmiyor ve ben çok zeki değilim.
It's something so easily duplicated.
Bu çok kolay kopyalanabilecek bir şeydir. Bu, bu gece izleyip yarın bir kahve sohbetinde başkalarıyla paylaşabileceğiniz bir eğitimdir.
Something which you can watch on the T V tonight and tomorrow morning sit in a coffee shop and share it with your brand new sign up on a piece of paper just like that.
Bakınız, bizim ticaretimiz kopyalama kavramına dayanmaktadır.
See, ultimately our business is the concept of duplication.
E, aşağıya doğru kopyalanamayacak her şeyin bu endüstride bir anlamı yoktur.
Anything which cannot be duplicated downline, all right, serves no purpose in this industry.
Anlaşıldı mı? Bazen eğitimimin ne kadar güzel ve etkileyici olduğu tuzağına düşeriz.
So sometimes we fall into the trap, the more fancier the training, the more excited you are, correct?
Oh, daha önce duymadığım şu yeni şeylere bak deriz.
Oh, look at all these new things I've never heard before. But when you sit in the training, the question you have to ask yourself, can I go home and do this tomorrow?
Bir eğitimde oturduğunuz zaman kendinize sormanız gereken soru şudur. Aynısını gidip takımıma uygulayabilir miyim?
And if the answer is no, then that training is technically not effective
Ve eğer cevabınız hayırsa o zaman bu eğitim şekli teknik açıdan etkili değildir.
because it cannot be duplicated downline.
Çünkü aşağıya doğru kopyalanamaz.
All right? Like Mister Vijay, my mentor, always taught me, partner,
Benim liderim ve büyüğüm olan mister Vijay'in bana sürekli söylediği gibi networking bir patman olmak değildir.
networking is not about partner.
Networking altında binlerce patman yapmaktır ki bir gün patmanın kendisi emekli olabilsin.
Networking is about making thousands of partners so that the partner can retire.
Dolayısıyla eğer siz kendinizden binlerce kopya yapmazsanız hiçbir zaman emekli olamazsınız.
Are you guys with me? So if you don't create thousands of yourselves downline, you will never retire, and then networking becomes a full-time job forever.
Ve networking sizin hayatınız boyunca yapacağınız bir iş halini alacaktır.
Right? And the question, how do you create thousands of yourself?
Peki kendinizden bin kopya nasıl yaparsınız?
Have something which can be easily duplicated downline.
Tabii ki çok kolay kopyalanabilecek bir sistemle. Son sekiz yılda daha önce çektiğimiz sekiz tuğla eğitimi hakkında çok olumlu görüşler aldık.
So over the past eight years, I've been receiving, all right, tremendous amount of good feedback on the building blocks.
Birçok insan bu eğitimi kullanmış ama biz The V olarak bunu bir daha yapmamız gerektiğini düşündük.
All right, a lot of people have used it. Okay, I'm very thankful.
Lütfen zihinlerinizi açık tutun ve bana sizinle gündelik network hayatınızda kullanabileceğiniz en kolay ve kopyalanabilir bir networking eğitimini paylaşmama e, müsaade edin.
It's been very effective. But we felt at the V that we need to do one more. All right, keep an open mind and let me share with you the easiest, most duplicable concept of networking training, which you can use in your daily networking activities. Basic building block number one has been highly controversial, all right, because it touches upon a very sensitive area of people's life.
Birinci temel tuğla. Çok tartışılan bir tuğladır. Çünkü bu tuğla insan hayatındaki çok hassas bölgeye dokunmaktadır.
As you know, basic building blocks number one is called the dream.
Bildiğiniz gibi birinci temel tuğla hayal olarak adlandırılmaktadır.
Bu tuğlaya hayal, sebep, itici sebep, vizyonunuz, hayal kelimesinden sonra gelen tüm bu kelimeler, hayal kelimesini örtbas etmek içindir.
It's called the dream, it's called the reason, it's called the compelling reason, all right? Your vision. Now, all those words after dream was used to cover up the word dream.
Peki neden sebep? İtici sebep, vizyon gibi kelimelerle örtbas edilmektedir.
Why they came up with compelling reason, vision, uh, uh, reason?
Çünkü genelde toplum hayallerden bahsetmekten e, rahatsız olmaktadır.
Because generally society is uncomfortable when we talk about dreams. And even in my first video when I did it, I was uncomfortable talking about dreams the way I usually do.
İlk sekiz tuğla videosunu çektiğimizde ben de hayallerden bahsederken pek kendimi rahat hissetmiyordum.
I said, this is going to go out to the world.
Bu video tüm dünyaya yayılacak, çok dikkatli olmam gerekiyor hayallerden bahsederken diye düşünüyordum.
I better be careful not to say dreams. But let me change my approach.
Bu bakış açımı değiştiriyorum.
And I'm telling you, basic building block number one, without being very clear in your mind, in the minds of the people you carry to, I almost can guarantee that you fail in this business.
Bakınız, birinci temel tuğlanın önemi sizin takımınızdaki arkadaşlarınız tarafından anlaşılmadan bu ticarette başarısız olacağınıza dair size garanti verebilirim. Diğer tuğlaları uygulama konusunda çok iyi olabilirsiniz.
You can be an expert in every other block. You can be an expert in every other area of networking.
Diğer networ marketing süreçlerinde uzman olabilirsiniz.
You can be the best presenter on stage, all right?
Sunum yapan en iyi kişi olabilirsiniz.
You can be the best salesman in your company, but you will not effective until you clearly accept basic building block number one.
Şirketinizdeki en iyi satış elemanı da olabilirsiniz. Ama bunların hiçbiri size birinci temel tuğlayı anlamadığınız müddetçe yardımcı olamayacaktır.
Think about it, talk about it, do you understand?
Hayalleriniz hakkında düşünün.
Now, what is basic building block number one?
Nedir birinci tuğla? Hayaldir.
It is called the dream.
Dünyadaki birçok insanın unuttukları bir şeydir hayal.
Something which many people around the world today have forgotten about.
Her gün saat sekizden beşe kadar çalışan insanların çoğunun işe, eve, işe, eve, işe, eve, işe, eve şeklinde yaşayan insanların hakkında düşünmeye bile vakit bulamadıkları bir şeydir.
All right? Something which most working people in nine to five, go to work, come back home, go to work, come back home, go to work, come back home people don't have time to even think about. You can do an experiment.
Bir deney yapabilirsiniz.
Go out there and ask anyone, excuse me, what's your dream?
Gidin ve herhangi bir insana, "Hey, senin hayalin nedir?" diye sorun.
The guy will not be able to answer.
Ee, size cevap veremeyecektir ya da size standart cevaplar vereceklerdir.
Or they will give you the standard crappy answers.
Büyük araba, büyük ev, güzel hayat gibi.
All right? I want a car, big house, good life.
Hı?
A dream without
Hayaller. Hayalleriniz olmadan yaptığınız her şey manasızdır.
all your actions mean nothing.
Çok çalışan ama hayalleri olmayan bir networkersanız başarısız olursunuz.
You understand? You can be a hard-working networker, but not a dreamer and not succeed in this business.
Hayalleri olan ama profesyonel olmayan bir networkersanız başarılı olabilirsiniz.
You can be a dreamer, all right, and not a very sharp marketing person, and you can succeed in this business.
Bir gün bir kitap yazacağımı umuyorum. Ve bu kitabımın başlığı şöyle olacaktır.
Just to share with you, I hope one day I write a book.
Hayali olan moron bile.
The title of my book will be Even a Moron with a Dream.
Evet, bu kitabımın başlığı bu olacak. Çok ciddiyim. Hayali olan moron bile bu ticarette
The title, I'm serious. Even a moron with a dream. Dot, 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 dot. Can make it in this business.
başarılı olabilir.
That's all you need. The foundation entering into the business is all
Sahip olmanız gereken her şey budur. Bu ticarete başlamanızdaki sebep hayal dediğimiz temelin içinde yatmaktadır.
All right, so I'm gonna talk to you a little about this.
Bu konuda biraz konuşalım.
If you look Back at your lives, growing up, every child grew up a dreamer.
Hayatınıza geriye doğru baktığınızda, büyüme zamanlarınıza, her çocuk hayallerle büyümektedir.
There's never a single child without Do you realize that?
Hayalleri olmayan bir çocuk yoktur. Öyle değil mi?
Your childhood was about, I want this.
Çocukluğunuzda ben şunu istiyorum, büyüdüğümde böyle olacağım, büyüdüğümde şu arabayı süreceğim, büyüdüğümde şu evi satın alacağım diyordunuz.
When I grow up, I want to be this. When I grow up, I want to drive this car. When I grow up, I want to buy that house. Everything you watch on T V, you wanted.
Televizyonda gördüğünüz her şeyi istiyordunuz. Bu aklınızın o zamanlarda hala saf olduğundandı.
All right? And that was because your mind was still naive, innocent. No reality set, set in.
Henüz realiteler yerleşmiş değildi.
Are you guys with me? All right?
Anlaşıldı mı?
You were still like, I can do anything.
Her şeyi yapabilirim, uçabilirim diyordunuz.
I believe I can fly.
Ve kırk yıl çalıştıktan sonra bırakın uçmayı, bir <laughs> uçak bileti bile alamıyorsunuz.
Are you guys with me? All right? But after you start working for forty years, you can't even buy a ticket to get an aeroplane, all right, to fly. Forget flying on your own.
Peki birçok insana ne olmaktadır?
So what happens to most people is as they grow up, as they start falling into this reality zone of a job, all right, this reality zone of barely surviving every month, they forget all the dreams they had growing up.
Onlar realite bölgesine düşüyorlar. Her ay geçinme düşüncesinin hakim olduğu bir bölgeye ve dolayısıyla sahip oldukları tüm hayalleri unutuyorlar. Ve insanlarda gördüğüm en üzücü şey budur. Benim için en üzücü şey, hayal kurma kabiliyetini, hayal kurma gücünü yitirmiş bir yetişkin insan görmektir.
And to me, that is the saddest thing I see. The saddest thing I see in people is when I meet a grown adult who has lost the power and capability of dreaming.
Bu ticareti kurarken sahip olduğum en büyük özelliğim hayalci olmam ve hiçbir zaman hayal kurmayı bırakmamamdı.
Whenever I would say one of my biggest strengths building this business, I was a dreamer and I never stopped being a dreamer.
Neden hayal birinci tuğla olarak geçmektedir?
Why is it called basic building block number one?
Çünkü bu birinci tuğla anlaşılmadan ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci manasız kalmaktadır.
Because without clearing that number one, number two, three, four, five, six, seven, eight is useless.
Keşke bu birinci tuğla üzerine üç saatlik bir eğitim yapabilseydim ama, ama belki başka video programlarında.
I would actually wish I could do a three-hour session on just basic building block number one. Maybe in the next video. Are you guys with me?
Anlaşıldı mı?
What is a dream?
Hayal. Nedir bu?
What is it?
İtici sebep.
Slash compelling reason.
Nedir bu? Bu o kadar çok istediğiniz ve ona ulaşmak için her şeyi vermeye hazır olduğunuz şeydir.
It is something you want so badly that you are willing to pay any price to achieve it.
Kafanızı yirmi dört saat kurcalayan şeydir.
It is something which lingers in your mind twenty-four hours a day.
Her an düşündüğünüz şeydir.
It is something you think about every single moment. Do you understand?
Bunun bir Ferrari olması gerektiğini söylemiyorum.
All right? And I'm not saying it has to be a Ferrari. I'm not saying it has to be a, a mansion in Malibu.
Bunun Malibu'daki bir köşk olması gerektiğini de söylemiyorum. Bu unutulmaz bir Avrupa turu gibi basit bir şey olabilir.
It could be the simplest thing of going for a fantastic vacation in Europe.
Ya da şu anda sahip olmadığınız bir ev almak gibi bir şey.
It could be the simplest thing of buying a house of your own, which you don't own right now.
Ya da çocuklarınızı en iyi okullara göndermek de olabilir.
It could be the simplest thing of sending your children to the best schools. See, the problem there is not that you don't have dreams.
Problem hayallere sahip olmamanız değil. Hayalleriniz var.
You have dreams.
Problem sizin bu hayallerinize ulaşabileceğinize inanmamanızdadır.
But you yourself almost don't believe you're gonna achieve it.
Siz aklınızın bir ucunda bilmektesiniz ki, dur bakalım ben bir Ferrari istiyorum diye yazdım.
You yourself know somewhere at the back of your mind, most of the time, hey, hey, I wrote down Ferrari, right?
Ferrari'nin fiyatı
But I also know a Ferrari costs, you know, five hundred thousand U S dollars.
beş yüz bin dolardır. Banka hesabımda şu kadar param var.
This is how much money I got in the bank right now.
Ferrari için de şu kadar lazım.
This is how much money I need to get a Ferrari. No, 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 something wrong somewhere. You understand?
Hmm. Bir yerde bir yanlışlık var.
Problem.
Problem olan da bu zaten.
You guys have stopped believing.
Siz inanmayı bıraktınız.
And don't do basic dream not number one, just because it's the process we ask you to do.
Hayallerinizi belirlemeyi bizim sizden bunu istediğimiz için yapmayın. Bunu hayallerinizin gerçekten ne olduğunu tespit etmek için yapın.
Do it because you really want to know what
Hayaller kategorilere ayrılır. Birincisi sizin ticaretle ilgili ulaşmak istediğiniz hayaller ve hedeflerinizdir.
fall into various categories. All right? You've got your short-term business dream goals that you want to achieve.
Birinci balans, ikinci balans, üçüncü balans gibi.
First check, second check, third check, fourth check. All right? You've got your dreams of life, which is basically where you want to live, the cars you want to drive, and all that stuff.
İkincisi sizin yaşam tarzınızla ilgili hayalleriniz. Nerede yaşamak istediğiniz, hangi arabalara sahip olmak istediğiniz gibi.
And then you got dreams of who you want to be.
Üçüncüsü de sizin kim olmak istediğinizle ilgili hayalleriniz.
Something I never talked about the last video.
Son videomda bunun hakkında hiç konuşmadım.
For example, my dream right now is who Padma will be five years from now.
Örneğin benim şu andaki hayallerim Padma'nın beş yıl sonra kim olacağıyla ilgili.
Right? Will he be a global trainer?
Uluslararası bir eğitimci olur mu?
Will he change more lives?
Daha çok hayatların değişmesine vesile olacak mı?
Will he carry Mister Vijay, Mister Vijay's vision further?
mister Vijay'in vizyonunu daha fazla yerlere götürebilecek mi?
Are you guys with me?
Anlaşıldı mı?
So if you look at your dreams, it's divided into three categories.
Hayalleriniz üç kısma bölünür.
Number one, your short-term dream, which you want to achieve in the business.
Birincisi sizin kısa vadeli ticaretle ilgili hayalleriniz. Bu çok önemli. Nereye gittiğinizi bilmeden bir şeye başlayamazsınız.
And this is crucial. You cannot start something without knowing where you're going.
Öyle değil mi?
Correct or not? And be honest with you, QuestNet and the V are like the Ferraris of the industry.
QuestNet ve The bu endüstrinin Ferrari'sidirler. Farz edelim ki size Ferrari verdik.
Now, we give you a Ferrari. Happy or not?
Mutlu musunuz? Mutlu musunuz?
Happy or not?
Ama siz nereye gideceğinizi bilmiyorsunuz.
But then, you don't know where you're going. You have no idea where you want to go.
Hiçbir fikriniz yok. Yani siz Ferrari'ye oturup radyodan müzik dinleyeceksiniz, öyle mi?
You come here and sit in the Ferrari, on the radio, listen to music. If you don't know where you're going, why Ferrari?
<laughs> Eğer nereye gideceğinizi bilmiyorsanız Ferrari'yi ne yapacaksınız ki?
Ferrari is a car which is meant to be driven.
Ferrari sürülmesi gereken bir arabadır.
Right? No use driving if there's no destination.
Gidilecek yer olmadan sürmenin hiçbir anlamı yok.
So your, your, your dreams and goals in the business must be crystal clear.
Sizin ticaretle ilgili hedefleriniz apaçık olmalıdır. Sizin elinizde QuestNet ve The V var.
QuestNet, you have the V, all right? Now, what do you want to achieve out of it?
Bunlarla nereye ulaşacaksınız?
two hundred fifty U S dollars, three three two fifty in the first week?
üçe üç, iki yüz elli birinci haftada. Bilmiyorum, belki mümkündür.
I don't know.
iki yüz elli birinci ayda.
Maybe possible. All right, two fifty in the first month, very possible.
Çok olan iki yüz elli birinci günde.
two fifty in the first day has been done before.
Daha önce yapıldı. Demek ki yapılabilir.
That means possible. Are you guys with me?
Anlaşıldı mı?
All right? And I don't know where you want to write it.
Tamam.
Write it on your mirror, write it on your mother-in-law's forehead where you can always see it.
Nereye yazacağınızı bilmiyorum. Aynaya mı yazacaksınız?
All right?
Kaynananızın alnına mı yazacaksınız?
Write it. Don't write it in your car.
Sakın arabanızın ön camına yazmayın.
You understand?
Yoksa kaza <laughs> yaparsınız.
But write it everywhere.
Her yere yazın.
Your dream, all right, your goal for the business directly related to the compensation Plan.
Hayallerinizi ve hedeflerinizi gelir planına bağlı bir şekilde yazın.
Do you understand?
Yazmak istediğiniz şeyler hakkında hiçbir zaman konuşmayın.
That's the first thing. And never talk about things if you're not willing to write it down.
İnsan doğasıdır. Konuştuğunuzu unutursunuz.
Human nature. What you talk about, you forget.
Yazdığınızı hiçbir zaman unutmazsınız.
What you write, higher possibility you'll never forget.
Eğer sizin hayallerinizin ve hedeflerinizin yazılı olduğu ve çok kıymetli bir eşyanız gibi korunan bir listeniz yoksa, hayalleriniz hakkında ciddi değilsiniz demektir.
If you don't have of the goals and dreams you want to achieve written down somewhere, looked after like a sacred piece of paper, then obviously, you're not serious about your dreams.
Biraz düşünün. Evet, biraz düşünün. Bu çok mantıklı. Bu ticarete başladınız.
Think about this, it's very logical.
Ama oturup hayallerinizi ve hedeflerinizi liderinizin yardımıyla yazacak kadar bir efor harcamıyorsanız,
All right? If you got into this business and you don't want to take the effort to sit down and write
bu ticaret konusunda nasıl, nasıl ciddi olabilirsiniz ki?
with your upline, you know, helping you, how can you even be serious about this business? I still remember many years ago, I was involved in a, a different business, and the woman who introduced me to the business, a very talented young lady, she came to see me and she said, I want to show you a great business opportunity.
Hala hatırlıyorum. Yıllar önce başka bir ticaretteyken, beni bu ticaretle tanıştıran çok yetenekli bir hanımefendi bana ticareti anlatmaya başlamadan önce dedi ki, sana çok büyük bir ticari fırsatı göstermek istiyorum. O zamanlarda ben üniversite öğrencisiydim.
And I was a student. I said, okay, show me.
Dedim tamam göster, ben hazırım.
I'm interested.
Anlatmaya başlamadan bana, Patman senin hayallerin nedir diye sordu.
But before that, Padman, what is your dream? I said, listen, don't waste my time.
Dedim bak vaktimi boşa harcama.
All right? Just show me what is this opportunity about.
E sadece bu fırsatın nasıl bir şey olduğunu anlat.
If I like it, I make it work.
Eğer e, gördüğümü beğenirsem bu işi yaparım.
If I don't like it, I won't do it. She said, sorry, before I show you the details, can I ask you again, Padman, what is your
Beğenmezsem yapmam. O da bana, özür dilerim ama sana bu ticaretin detaylarını anlatmadan önce sana tekrar sorabilir miyim?
And this started to irritate me. All right? What on planet Earth, Padman, do you have to do with the business you want to show me?
Patman, hayallerin nedir? Bu beni rahatsız etmeye başladı. Allah aşkına benim hayallerimin göstermek istediğin ticarette ne alakası var?
Right? A lot of people, Asians especially, and most parts of the world, dreams are very personal.
Dünyanın birçok yerinde, özellikle de Asya'da hayaller çok kişisel şeylerdir.
Okay? So I sit down, and she kept nagging and nagging and nagging and nagging about my dream.
Ben oturuyordum ama o hala dırdır etmeye devam ediyordu. Ben dayanamadım ve tamam tamam söyleyeyim.
Finally, I told her, okay, let me tell you.
Şunu istiyorum, bunu istiyorum, ada istiyorum dedim.
I want this, I want that. I wanted an island.
Hala ada istiyorum. Her şeyi istiyordum.
I still want an island.
Bana dedik, peki sen ciddi misin bu konuda?
You understand? I wanted everything.
on yaşımdan beri bunları hayal ediyorum dedim.
And she said, are you serious about it? I said, I've been dreaming about this since I was ten years old when I watched Lifestyles of the Rich and Famous, Robin Leach, the guy who shows this documentary of all the rich people lifestyle.
Robin Leach isimli programcının zenginlerin hayatını anlatan belgeselini izlediğim zamandan beri hatırlıyorum. Anneme hep şunu diyordum. Hmm. Gelecekte yeni evimi banyonun tabanı ısıtılacak şekilde ev kuracağım.
You know. I remember I always told my mom, when I build my new house, the bathroom floor must be heated.
Hala hatırlıyorum. Robin Leach milyonerlerin evini gezerken banyoya girdiğinde banyonun tabanı ısıtılmaktadır diyordu.
Because Robin Leach I still remember, right? He was walking through a millionaire's house and he said, the bathroom floor is heated.
Sizin hiçbir yerinizde ısıtma yoktur. Saç kurutma makineniz bile yok.
You guys don't have heating anywhere.
Ama banyosunda taban ısıtma sistemine sahip insanlar var.
You don't even have a hairdryer. There are people with heating on their bathroom floor.
Ve bu genç hanımefendi bana, peki Patman, bu hayallerini bir yere yazdın mı?
You understand or not? All right? And I, I, I was very excited. And this lady asked me, this young lady asked me, so Padman, uh, have you written this down somewhere?
Diye bana sordu.
I said, uh, no.
Dedim hayır. O da tamam, senin bu konuda ciddi olduğunu düşünmüyorum dedi.
I don't think you're serious about it.
Dedim hayır, ben ciddiyim.
I said, no, I'm serious. I think about it every day.
Bu hayallerim hakkında her gün düşünüyorum.
You don't effort to write it down.
Ama onları yazacak kadar bir efor bile harcamıyorsun.
You don't have a small effort. These are the most precious things of your life.
Bunlar senin hayatındaki en güzel şeylerdir. Hayaller, hedefler gibidirler ve sen onları hiçbir yere yazmadın, dedi.
Dreams are like gold. You haven't written it down somewhere. And I went back the next day and I wrote everything down.
Bir sonraki gün her şey, tüm hayallerimi yazdım, her hayalimi.
Every single, all right, everything I wanted.
Ulaşmak istediğim her şeyi ve bu hayallerimi her yazdığımda gülümserim.
I wrote it down.
Ve benim gülüşüm çok güzeldir, biliyor musunuz?
Automatically I smile. Do you understand? And I got a very nice smile.
Şu anda o listeme baktığımda birçok hedefime ulaştığımı görüyorum.
And now when I read back that piece of paper, I've achieved a lot of my dreams which I want to achieve.
Bakıyorum ve gülüyorum. Vay be, bunu istiyordun ha, şunu da istiyordun diyorum.
Now I look back, I smile. Oh my God, I wanted that.
Çünkü hayalleriniz sizinle birlikte büyümektedir.
No, I really wanted that. Because your dreams grow with you.
Hayallerinize ulaşınca hayalleriniz değişmektedir.
As you keep achieving your dreams, all right, your dreams now become different.
İstediğim tüm arabaları ve evleri satın aldım.
To me now, I bought all the cars, I bought all the houses.
Birçok saat satın aldım. Bir erkeğin istediği her şeyi.
Right? I bought a lot of watches.
Kalemleri sevmem.
The, the limit a man can go lah.
Satın almak istediğim materyalistik şeyler bitti.
Car, house, watch. I don't like pens.
Ama ben hala gezmeyi çok severim.
You understand?
O yüzden senenin yaklaşık on ayını dünyayı gezmekle geçiriyorum.
Right? So I'm running out of materialistic things to buy. But I still love to travel, so I spend most of my time, ten months a year, traveling around the world.
Şimdi ise hayallerim konusunda başka bir aşamaya geçmiş durumdayım.
And now my dreams go to the next stage of who I become in the next five years.
Şimdiki hayallerim beş yıl sonra kim olacağım konusundadır. Anlaşıldı mı?
Is that clear?
Şu anda evinizde ya da burada otururken sorun kendinize.
So in your case, you're sitting there at home or here right now.
Hayalleriniz nedir?
Ask yourself,
Her zaman ulaşmak istediğiniz şeyler nelerdir?
what have you always wanted to achieve?
Oturup karanlık odanızda düşünmenize gerek yok.
And you can think back right now.
Gerilere dönün.
You don't even need to sit down in a dark room.
on altı, on yedi, on sekiz yaşınızdaki zamanlara.
You can sit right now and think back when you're sixteen, seventeen, eighteen years old, and think back what you really wanted.
O zamanlarda ne istiyordunuz? O zamanlarda gerçekten çok istediğiniz şeyleri hatırlıyor musunuz?
Can you remember the stuff you really wanted and never got it?
O zaman isteyip de hala alamadığınız şeyler neler?
And it could be something you can afford right now, but you have forgotten to buy it.
Ve belki şu anda bunları alabilirsiniz. Size tavsiyem bu videoyu izledikten sonra ya da yarın sabah uyanın ve daha önce çocukken almak isteyip de alamadığınız şeyleri almaya gidin.
True or not? So I would advise you, after watching this video or tomorrow morning, wake up and go and buy everything you wanted to buy as a kid.
Birinci temel tuğla, sizin gerçekten ulaşmak istediğiniz, elde etmek istediğiniz şeylerin var olduğunu anlamanız için vardır.
Basic building block number one, you to realize there's something out there you want. There's something keeping you alive.
Sizin hayatta kalmanızı sağlayan şeyler.
Because they always say, you know, sorry for being very direct, but they always say a man without
Hayali olmayan bir insanın, ölü insandan hiçbir farkı yoktur.
is as good as a dead man.
Sizi robotlardan ayıran tek şey, hayal kurma kabiliyetinizdir.
Because the only thing differentiates you and a robot, capability of dreaming. Do you realize that?
Bunu fark ettiniz mi?
The only difference between you and a robot, now computers can think faster than you.
Şu andaki bilgisayarlar sizden daha hızlı düşünmektedir.
So your brains isn't exactly very great.
Yani beyinleriniz o kadar da mükemmel değil.
All right? Right? The only difference with us and machine,
Bizi makinelerden ayıran tek şey,
the capability and the power of a dream.
hayal kurma kabiliyeti ve gücüdür.
And all of you, some of you are sitting at home watching this again, and you've been doing this business for five years, six years, and you have lost totally, all right, dream building.
Bazılarınız bu ticareti beş altı yıldır yapmaktasınız. Ve bu süreçte hayal kurmayı unutmuşsunuzdur. Anlaşıldı mı? Sunum yapmakla, eğitim yapmakla o kadar çok meşgulsünüz ki hayallerinizin ve ulaşmak istediğiniz şeylerin ne olduğunu
You have lost it. You were so preoccupied by show your plan, training, uh, business presentation, show your plan, training, three circle, business presentation, you understand or not? All right? And now, you lost.
unuttunuz.
You have forgotten what you
Ben iki abimle birlikte büyüdüm.
All right? I grew up with two brothers, Kuna and Sati.
Kuna ve Sati. Bu ticareti yaparken Sati ile çok yakın çalışıyorduk.
Right? And, uh, I worked very closely with Sati doing the business.
Oturuyorduk ve hayallerimiz hakkında konuşuyorduk.
And we sit down and we talk about our dreams.
Sekiz yıl önce bunu yaptığımızda çok enteresan oluyordu.
Eight years ago, it would be very not macho.
Beş kişi kafeteryada oturup hayallerimiz hakkında konuşurduk.
Five guys sitting down the coffee.
Hey, senin hayalin nedir?
Hey, what's your dream? My dream, I own this and that.
Diye birbirimize soruyorduk. Benim hayalim buna şuna sahip olmak.
It wouldn't be considered macho. Most probably people will beat you up.
Sekiz yıl önce bu çok da havalı olmuyordu.
<laughs> But today I talk about my dreams all the time.
Hatta böyle konuşmalar yaptığınız için dövülebilirdiniz.
I get excited about it.
Ama bugün hayallerim hakkında her zaman konuşurum. Coşkulu oluyorum hayallerimi konuşunca.
Because if you don't have it,
Çünkü hayaliniz yoksa neden buradasınız?
why are you here?
Anlaşıldı mı?
Do you understand?
Ve bu birinci tuğlanın adı.
Basic building block number one called the dream or compelling reason.
Hayal veya zorlayıcı sebep.
I like the word compelling reason.
Zorlayıcı sebep ifadesini sevmiyorum.
As Mister Vijay taught me, you can call it compelling reason, compelling dream.
Bay Vijay bana öğrettiği gibi bana zorlayıcı sebep veya zorlayıcı hayal diyebilirsiniz.
All right? It's something you want to achieve so badly that it pushes you to do something to achieve.
Bu sizin bana ulaşmanız ya da onu elde etmeniz adına herhangi bir şey yapmanızı zorlayan, çok istediğiniz, arzuladığınız bir hayaldir.
All right? Because in our business, there is no external factor which can push you to achieve.
Tamam mı? Çünkü bizim ticarette sizi başarılı olmanız için sizi itekleyen bir dış faktör yoktur.
Our business is not about you having a boss. Your upline is there to support, right? He can't order you to show plans.
Bizim ticarette bir patronunuz yoktur.
He can't order you to do anything.
Lideriniz sizi desteklemek için var ve zorla sunum yaptıramaz, size zorla bir şey yaptıramaz.
So it's not like a traditional job, all right? It's a comparison people say.
Geleneksel bir iş gibi değildir. Bir karşılaştırma söz konusu.
In traditional business, there is what we call negative motivation.
Geleneksel ticarette negatif motivasyon denen bir şey vardır, tamam mı? Biliyorum, bu iki kelime çelişiyor.
All right? I know it's a contradictory term, but let me explain.
Açıklamama müsaade edin. Geleneksel ticareti yaparken farz edelim dünyanın herhangi bir yerinde lokanta açmak istiyorsunuz.
In traditional business out there, when you open a restaurant anywhere in the world, it's gonna cost you hundred, two hundred thousand U S.
yüz bin, iki yüz bin Amerikan dolarına ihtiyacınız olacaktır. İyi bir lokanta, tamam mı?
Okay, in some parts of the world, a million U S.
Hatta dünyanın bazı yerlerinde bir milyon dolar lazım olur.
When you wanna open a restaurant, you obviously don't have the money.
Lokanta açmak istediğinize göre muhtemelen paranız yoktur.
Because if you had the money, you won't need to open a restaurant.
Çünkü paranız olsa lokanta açmanıza gerek yok.
You understand? So if you had, you will take a loan from a bank.
Anlıyor musunuz? O yüzden bankadan kredi çekersiniz.
And when you take a loan from a bank, every month,
Bankadan kredi aldığınız zaman her ay ödeme yapmanız gerekecek. Bankadan kredi çektiniz ve lokantayı açtınız.
you take a loan from the bank and you open the restaurant.
Tamam mı?
All right? two hundred thousand U S loan you took from a bank and you open a restaurant.
iki yüz bin dolar bankadan kredi aldınız ve lokanta açtınız.
What time will you open the restaurant?
Lokantanızın işi saat kaçta başlar?
Most probably running twenty-four hours, or some countries you open at six in the morning, correct?
Büyük ihtimalle yirmi dört saat açık olacak veya bazı ülkelerde sabah altıda açarsınız, doğru mu?
Will you work the whole day?
Ee, tüm gün çalışacak mısınız?
Yes. You got to pay the bank, no matter what happens.
Evet. Ne olursa olsun bankaya yapmanız gereken ödeme var.
Let's say at twelve o'clock midnight,
Diyelim ki gece on iki. Tam lokantanızı kapatmak üzereyken kepenklerini aşağı doğru çekerken lokantanıza doğru gelen elli kişilik bir grup gördünüz.
you're about to close your restaurant and you're pulling the door down. Suddenly you see fifty people walking towards your restaurant.
Ne yapacaksınız?
What are you gonna do?
Derhal geri açacaksınız, değil mi?
Straight away you open back, right?
Ve gelenlerden biri kapatıyorsunuz diye düşündüm dediğinde siz de yo yo sadece kapıyı kontrol ediyorum.
And the guy will say, I thought you're closing. No, I'm testing the door. Please come in. Please sit down, eat, we cook for you, we serve you. You understand?
Lütfen oturun, size yemek yapacağız, servis yapacağız.
Why? What are you motivated by?
Neden? Sizi motive eden şey nedir?
High possibility you're motivated by the loan you have to You don't repay, they bankrupt you, all right?
Büyük ihtimalle sizi motive eden bankaya ödemeniz gereken borcunuzdur. Eğer geri ödemezseniz iflas edersiniz ve kaynananızın sizinle dalga geçmesi için hazır malzeme olur.
And your mother-in-law will have another story to nag you about. Oh, there's no mother-in-law people here,
Oo, burada kaynana olan biri yok değil mi?
right? Do you understand?
Tamam. Tamam mı?
I call that negative motivation.
Ee, anladınız mı?
In our business, QuestNet, all right, what is there?
Buna ben negatif motivasyon derim. Bizim ticarette QuestNet'te ne var? Ürün almak için ne kadar ödüyorsunuz?
How much do you pay to buy a product?
beş, altı, yedi yüz dolar.
Five, six, seven, eight hundred U S dollars.
Bankadan e, kredi almanıza gerek yok.
You don't have to take a loan from a bank. You understand?
Anlıyor musunuz? Bu ücreti ödedikten sonra unutuyorsunuz.
You pay it, you forget about it.
Bu ticarete başarılı olmanız için sizi itekleyip duran, motive eden şey nedir?
So what's there to motivate you to push yourself to make this business happen?
Negatif motivasyon yok.
There's no negative motivation.
Banka borcu yok.
There's no bank loan.
Patron yok.
There's no boss.
dokuzdan beşe kadar iş kontratı yok. Bu ticareti yapmaya sizi itekleyecek şey sadece kendi hayallerinizdir ve onsuz.
You know, there's no nine to five job contract. The only thing which is gonna push you to do this business is your own.
Eğer yolculuğunuz zorlu olursa
And without it,
sürpriz yaşamayın, şaşırmayın.
don't be surprised if your journey becomes very tough.
Hayalleriniz ticarette büyüdüğünüz zaman gelişir.
All right? And your dreams will change as you grow in the business.
Anlaşıldı mı?
All right? Your dreams will change from materialistic to personal.
Hayalleriniz maddiden kişisele dönüşür.
Your dreams may start small and maybe grow very or you may start with unbelievable dreams.
Hayalleriniz küçük olup çok büyüyebilir. Veya inanılmaz büyük hayal olarak başlayabilir.
Dream anything,
Hayaller. Herhangi bir şey.
as long as you want.
Herhangi bir hayal. Siz onu istediğiniz müddetçe onun için birinci tuğla baylar ve bayanlar hayaldir.
The basic building block number one, ladies and gentlemen, is a dream.
Hayal yoksa bu ticareti yapmanın anlamı yok.
No dream, no purpose to do this business.
Hayal yoksa sizi iteklemek için zorlayıcı bir sebebiniz yok demek.
No dream, no compelling reason to push yourself.
Bu videoyu izledikten sonra lütfen oturun, bir parça kağıtla hayallerinizin olduğu günlere geri dönün ve hayatınızda ulaşmak istediğiniz her şeyi yazın.
So after watching the video, please sit down with a piece of paper. Go back to the days where you had write down everything you wanted to achieve in your life.
Eğer sarı noktalı, pembe renkli özel jet uçağı istiyorsanız tamamdır, yazın.
You wanted a private jet plane, pink and yellow polka dots.
İstediğinize inandığınız müddetçe.
It's okay. As long as you believe.
that you want
Shakira ile evlenmek mi istiyorsunuz?
marry Shakira?
Tamamdır.
It's okay.
Eğer Telo intanlı delikanlı bunu yapabiliyorsa, herkes yapabilir.
Anyone can.
Birinci tuğlayı bir sözle noktalamak istiyorum.
There's a statement I want to close basic building block number one with,
Dünyaca ünlü networkçu tarafından yazılmış, hayalleriniz yeteri kadar büyükse gerçekler anlamını yitirmektedir.
right, written by one of the greatest networkers around the world. And the statement says, the dream is big enough,
Evet, hayalleriniz yeteri kadar büyükse gerçekler anlamını yitirmektedir.
the facts don't count. If the dream is big enough, the facts don't count. Now you need to understand this statement.
Bu cümleyi anlamanız gerekiyor.
It's a powerful, powerful statement.
Çok güçlü bir ifadedir.
What it means is dream big enough,
Anlamı da şu. Eğer hayal yeterince gerçekten büyükse, gerçekler, zorluklar anlamını yitirmektedir.
facts don't count. What are the facts? The how.
Gerçekler, zorluklar nelerdir?
twenty rejection is a fact.
yirmi ret gerçektir.
All right? You're tired is a fact.
Yorulduğunuzda gerçektir. Yeteri kadar zamanınızın olmaması da olabilir, anlıyor musunuz?
You don't have enough time may be a fact. You understand? All your downlines lazy may be a fact.
Takımdaki arkadaşlarınız tembeldir.
<laughs> You understand or not?
Bu da gerçek olabilir.
All right? Your market is saturated, which is a lie, it's a fact.
Pazarınız doygundur ki bu koca bir yalandır, gerçek değil.
There's no such thing as saturation.
Pazar doygunluğu diye bir şey yoktur.
All right? So what that statement means, dream is big enough, all the facts don't count.
Bu söz neyi ifade etmektedir? Eğer hayaliniz yeterince büyükse tüm gerçekler, zorluklar yok olur.
thirty-five rejections, you're still smiling, doing more presentations because your dream is big enough.
otuz beş ret ve siz hala gülümsemeye devam ediyorsunuz ve daha çok sunum yapıyorsunuz. Çünkü hayaliniz gerektiği kadar büyük.
Basic building block number one, I want to stress again.
Onun için birinci tuğlaya tekrar vurgu yapmak istiyorum.
As simple, as uncomfortable as it sounds,
Her şeyden önce ticarete yeni başlamış arkadaşınızla birlikte oturun ya da e, yeni başlayan biriyseniz liderinize rica edin.
do this. Sit with your downlines, get your upline to sit with you, clear this amazing basic building block called the dream.
Sizinle otursun ve bu harika hayal adındaki tuğlayı birlikte irdeleyin. Tamam mı?
Okay?